Arkamda gördüğünüz üzere masanın üzerine koydum. 300 gram somon, normal makarna. Burası toplam tekrardan geri dönüşüme attığınız zaman size... Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Almanya'daki market fiyatlarından bahsedeceğim. Bundan önceki videomda biliyorsunuz Almanya'da bir gün çalışarak asgari ücrette ne alabilirsiniz bundan bahsetmiştim. Orada izlediğiniz üzere markete girdim. Eğer izlemediyseniz de kartlardan ulaşabilirsiniz. Daha demin evden çıktım ve Lidl'a gittim. Buradaki bir Alman marketi. Oradan ev için gerekli olan malzemeleri satın aldım ve sizlere de göstermek istedim neye ne kadar para verdim. Hani temel ihtiyaçlarının dışında neler satın alıyoruz Almanya'da ve onların fiyatları neler. Arkamda gördüğünüz üzere masanın üzerine koydum. Sizler için de tek tek fişten bakıp fiyatlarını üzerlerine yerleştirdim. Böylelikle hızlı bir şekilde size anlatıp videoyu bitireceğim. Hadi o zaman. Evet dostlar. Ne kadar vermişiz toplam? 32.90. Şöyle yavaştan göstermek istiyorum. Burası toplam 32.90. 1 kilo un 37 cent. Dörtlü yoğurt 150 gramdan 4 tane 600. Ne yapıyorsun? 66 cent. Karışık müsli. İçerisinde işte üzümdür, buğdaydır. Yani ne ararsanız var, muzdur vesaire. 2.90 fiyatı ve 750 gram. Böyle balık aldım bu akşam yapmak için. Bakın dörtlü 1.54. Yumurta onlu 1.25. 300 gram somon 3 euro 39 cent. Normal makarna 47 cent. Mutfak peçetesi işte. Şöyle dörtlü 1,5 euro. 500 gram domates 1.27. Şöyle 300 gram ekmek aldım. Normalde ekmeğin kilosu 1 euro. Bu sefer farklı bir ekmek almak istedim. 76 cent. Çikolata aldım. Bakın bir tanesi 47 cent sütlü. Bir tanesi de beyaz çikolata 57 cent. Nişasta 400 gram nişasta 57 cent. Milch und Honig. Bakın ne kadarmış? 96 cent. 1000 mililitre sıvı sabun 96 cent. Krem şanti hazır 61 cent. Kohlrabi denen bir şey var burada. Ya bu değişik bir böyle nasıl desem salatalık gibi bir şey. Güzel, lezzetli, tuzla limonla güzel oluyor. Bu da 48 cent. Limon aldım. 82 cent. 3 tane. Bir şey soracağım. Nerede? Oğlum ne yapıyorsun orada? Patine? Hemen mırlar hemen. Bir konserve mısır 47 cent. 340. Bakın. 47 cent. Islak mendil aldım. Üçlü 80 tane var bir tanesinin içerisinde. 2.23. Bulaşık deterjanı aldım. Kaç tane var içinde? 40 tanesi 2.86. 2 tane çöp poşeti aldım dostlar. Bunların tanesi 53 cent. Bakın şöyle tüpte 200 gram salça 47 cent. Salatalığımız var dostlar. Bunun tanesi de 96 cent. Muza gelecek olursak kaç gram olduğuna, kaç kilo olduğuna hemen bakıyorum. 1.256 gram. Kilosu 1.05. Biz de 1.32 ödemişiz bu muza. 500 gram margarin 1.73. Bizim en çok sevdiğimiz, en çok tükettiğimiz şey burada mineral Wasser, yani soda dostlar. Bunun toplam fiyatı dostlar kaç tane var? 9 tane soda 0.5 litre, yani 500 mililitre dostlar. Bunun 9 tanesi 96 cent. Ayrıyetten şurada 2.25 olarak gördüğünüzde Pfand fiyatı, şişenin fiyatı yani. Tanesini 25 cent ödüyoruz. Öncesinde satın alırken 25 cent ödüyoruz. Sonrasında şu şekilde gördüğünüz üzere bunları böyle biriktirip tekrardan geri dönüşüme attığınız zaman size o 25 centi geri iade ediyor. Fiş olarak iade ediyor. Market fişi. Siz de alışverişinizi o şekilde yapabiliyorsunuz. Was machst du ma? Aman aman. Benim market alışveriş bu şekildeydi bugün. Hani birazcık aslında spesifik şeyler aldım. Göreceğiniz üzere. Evet dostlarım, marketten aldığım şeyleri göstermek istedim. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve kafanıza takılan bütün soruları aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Sizden bir şey rica edeceğim dostlarım. Lütfen bugünkü market alışverişimde aldığım, aklınızda olan ya da bildiğiniz ürünlerin fiyatlarını aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Beni de hem bilgilendirmiş olursunuz hem de aradaki fark neler bunları görmüş oluruz hep birlikte. Bir şey söylemek istiyor musun? O yurt dışına çıkılacak da bari. O yurt dışına çıkılacak mı? Merak etmeyin dostlarım. O yurt dışına çıkılacak. Sizleri seviyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.